Şimdi hocanın bize farklı anlattığı, birinci öğretimde farklı, ikinci öğretime farklı anlattığı kısmına değineceğim. Sabah dinlersiniz. Şöyle biz bu hani değerleri nasıl bulacağımızı, hani 2,61'i nasıl bulacağımızı falan hep kafamız karışıyordu. Ama ikinci öğretimde hani anlatıldı bu şekilde. Şimdi anlatıyorum. İlk önce genliği bulacağız. Genliği de 3'ten sinüsün başlangıç değerini çıkartıyorum. Genlik yazıyorum buraya. Eşittir. 3 eksi 1,5'tan 1,5 volt geliyor genliğimiz. Genliğimizi bulduk. Ondan sonra bizim bir de açı değerimiz vardı. Açı değerini de 360 bölü örnekleme sayısına bölerek buluyorduk. Örnekleme sayımız 8'di. 8'e böldüğümüzde 45 geliyor. 45 derece yani. Şimdi bunu da bulduk. Şimdi şöyle birinci, ikinci nokta var. Ben ikinci noktayı bulacağım. Şuraya ikinci noktayı nasıl bulacağımı yazacağım. Şuraya ikinci nokta yazdım. İkinci noktayı nasıl bulacağım? Şöyle. Sinüs 45 çarpı genlik sayısı, genliğimizi 1,5 bulduk. Artı 1,5 yaptım. Bunu hesap makinesinden yapalım. 45 yazdım. Sonra şuradan sinüs 45 artı çarpı pardon çarpı 1,5 eşittir dedim. Artı 1,5 yaptım. 1,5 yaptım. Eşittir yaptım. 2,506 geldi. Yani 2,500 yaklaşık bu geldi yani. Yani bu da gördüğünüz gibi gerilim değerine eşit oldu. Sonra üçüncü noktayı bulalım. Şöyle yapalım. Üçüncü noktayı bulalım. Üçüncü nokta sinüs 90 çarpı 1,5 artı 1,5'dan direkt buradan cevap çıkıyor zaten. Sinüs 91 eşit. Burada direkt 3 volt eşit oluyor. Bu şekilde noktaları tek tek bulacağız. Bu şekilde.